İyi günler arkadaşlar. Bugünkü geometri dersimizde, üç numaralı dersimizde özel üçgenlerde açılar konusunu birlikte işleyeceğiz. Dersimize geçelim. Özel üçgenlerde açılar. Özel üçgenleri bundan önceki derslerimizde üçe ayırmıştık. Malumunuz dik üçgen, ikizkenar üçgen ve eşkenar üçgen diye. Önce dik üçgende açılara bakalım. A B C bir dik üçgen olmak üzere B köşesi doksan derece. Dolayısıyla A B C açısı doksan derecedir. A C'nin hipotenüs olduğunu biliyoruz. Bir dik üçgende dar açılar toplamı doksan derecedir. Bu bize ne sağlar? Bu bize bir üçgende sevgili arkadaşlar üç açının toplamı ile işlem yapmak yerine eğer üçgen dik üçgen ise iki açı ile işlem yapmak kolaylığını sağlar. Şimdi bununla ilgili hemen bir örnek verelim. B A C bir dik üçgen ve A doksan derece olarak veriliyor. B dar açısı C dar açısının dört katı olduğuna göre B dar açısı kaç derecedir diye soruluyor. Hemen işleme başlayalım. Madem ki A B C dört A C B ise ben küçük olan açıya eğer x dersem A B C dört x olacaktır. O halde x ve hemen dört x'i konduruyorum. Dolayısıyla buradan B ve C'nin toplamı madem doksan ise beş x eşittir doksan dereceden x'in on sekiz derece olduğunu bulmuş olurum. Benden alfa istenmişti. Alfa dört tane x'ten oluşuyorsa o halde x nedir arkadaşlar? Alfa yetmiş iki derece olarak bulunur. Gördük mü burada? İşte A, B ve C'yi toplamak yerine B ve C'yi toplamak kolaylığı olduğundan dolayı biz dar açılar toplamının doksan derece olduğunu bilmemizi faydasını görüyoruz. Özellik. Dik üçgenlerde sevgili arkadaşlar çok önemli bir özelliktir. Buna muhteşem üçlü özelliği de diyoruz. Nedir o? Eğer bir A B C dik üçgende A D hipotenüsü varsa, pardon A D kenarortayı varsa B D eşittir D C olduğundan dolayı A D daima arkadaşlar hipotenüste ayırdığı parçalara eşit olur. Yani her zaman A D hipotenüsün yarısıdır ve A D, B D, D C birbirine eşittir. Bununla ilgili bir uyarı önemlidir bu. Bir üçgende bir kenar ortay tabanda ayırdığı parçalara eşit ise bu üçgen kenar ortayın çizildiği köşesi önemli. Dik açı olan bir dik üçgendir. Yani eğer ben bir A B C dik üçgeni oluşturuyorsam arkadaşlarım, o hal, eğer A doksan derece ise ve A D kenar ortayını çiziyorsam, dolayısıyla ne bu üçü birbirine eşit oluyor. Şayet A'nın doksan derece olduğunu bilmiyorsam ve A D eşittir B D eşittir D C verilmişse bakarım. Hangisi kenar ortay? A D. B D eşittir D C mi? Evet. O halde kesinlikle A köşesi doksan derecedir diyebilirim.
Geçelim ikinci örneğe. İşte burada ne verilmiş? D E eşittir B E eşittir E C verilmiş ve otuz altı derece olduğundan alfa kaç derecedir diye soruluyor. Bakıyorum buradaki arkadaşlar kenar ortay hangisi? D E. Madem ki D E kenar ortayı aynı zamanda B E eşittir E C olarak verilmiş, o halde sevgili arkadaşlar kesinlikle D köşesi doksan derecedir diyebilirim. Madem D doksan, A D C üçgeninde otuz altı ile alfanın toplamı bir önceki bağıntıda görmüştük doksan derece yapacağından alfa artı otuz altı madem doksan derece, o halde alfa eşittir elli dört derece bulunur ki o da istenendir. Geçelim ikinci özel üçgenimize. Nedir? İkizkenar üçgen. İkizkenar üçgende açıları arkadaşlar şöyle ele almamız gerekiyor. Eğer A B C ikizkenar üçgeninde A tepe açısı ve B ve C taban açıları ise kesinlikle bilmemiz gerekir ki X yani tabandaki açılar doksandan tepe açısının yarısını çıkartmakla elde edilir. Şimdi bununla ilgili bir örnek görelim. A B C ikizkenar bir üçgen, A B eşittir A C verilmiş. Eğer A otuz sekiz derece ise tepe açısı B ve C nedir? Tabii ki C de X olmak durumundadır. iki x artı otuz sekiz yüz seksenden gitmek var ama aynı zamanda X eşittir doksan eksi otuz sekiz bölü iki yani yetmiş bir derece olduğunu bulmak daha kolay olsa gerek. Geçiyorum ikizkenar üçgende özellikleri. Bir ikizkenar üçgende tepe açısına ait açıortay, kenarortay, yükseklik aynı doğru parçasıdır. O halde eğer A B C bir ikizkenar üçgen verilmiş ise arkadaşlarım, A H dikmesi çizilmiş ise ve kesinlikle burada A B eşittir A C olduğundan dolayı A B H üçgeni ile A C H üçgeni eş dik üçgenlerdir. Bu yüzden B H eşittir H C. Eğer B H eşittir H C ise aynı zamanda açıortay, kenarortay, yükseklik olarak bulunmuş olur görüldüğü gibi. Aynı köşeye ait burada bir uyarı var, önemli. Aynı köşeye ait açıortay, kenarortay, yükseklik doğrularından herhangi ikisi aynı doğru ise böyle üçgenler ikizkenardır. Mesela A B C üçgeninin ne olduğunu bilmiyorum ama A H yani açıortay aynı zamanda kenarortaysa kesinlikle A H dikmedir ve A B eşittir A C'dir. Diğer özellikleri burada söyleyebilir. Demek ki yardımcı elemanlardan, yani ikizkenar nedir arkadaşlar yardımcı elemanlarımız? Açıortay, kenarortay, yükseklikler değil mi? Açıortay, kenarortay, yüksekliklerden herhangi ikisi şayet aynı özelliği taşıyorsa bu üçgenler ikizkenar üçgendir. Geçiyorum örnek dört.
<coughs> A B C bir üçgen, A D açıortay verilmiş. A D açıortay aynı zamanda hangi konumda? B D eşittir D C olduğundan dolayı kenar ortay konumunda. Şu halde A D açıortayı aynı zamanda kenar ortay oluyorsa alttaki şekilde görüldüğü gibi A D aynı zamanda yüksekliktir. O halde C elli iki derece ise A B eşittir A C olacağından B de elli iki derecedir. elli iki, otuz sekiz, otuz sekiz olacağından B A D açısı otuz sekiz derece olarak bulunur ki o da istenendir. Örnek beş. Bazen de sevgili arkadaşlar ikizkenarlığı kullanırken yardımcı elemanlar olmadan soruları çözeriz. Buna denklem kurarak çözme diyoruz. A B C üçgeninde verilenler A B'nin A D ve D C eşitliği <coughs> aynı zamanda A C eşittir B C olması. O halde bu şartlardan alfa kaç derecedir diye soruluyor bana. Hemen taslak üçgeni buraya çizdim, görüyorsunuz. A B D üçgeni gördük arkadaşlar. A B C üçgeni. Nereden başlayabilirim diye düşünürken alfayı henüz işin içine katmıyorum. Dedim ki A D eşittir D C ise bunlar taban açıları eşit ikizkenar üçgenlerdir. X, X derim. Dış açı nedir? iki x'tir. O halde A B eşittir A D olacağından B de iki x'tir. Ne verilmişti? A C eşittir B C. Madem A C B C eşit, o halde C tepe A ve B tabansa A da iki x'tir. Şu halde B A D açısı ne olacaktır? X olmak durumundadır. O halde A B D üçgeninde Mustafa nedir? İç açılar toplamı yüz seksen derecedir değil mi? Okey. O halde beş x eşittir yüz seksen yaparsak buradan ne çıkar? X eşittir otuz altı derece bulunur. Benden ne istenmişti? Alfa. iki x yetmiş iki, yetmiş iki artı alfa. Madem ki yüz seksen derece yapıyorsa alfayı yüz sekiz derece olarak buluruz ki istenendir. Mustafa lütfen bir daha esneme. Teşekkür ederim. Geçiyorum kural. İkizkenar dik üçgenin taban açılarının ölçüsü kırk beş derecedir. Yani eğer A B C bir dik üçgen. Okey. A B eşittir A C. Okey. Neydi? B ve C açıları birbirine eşittir ve doksan eksi doksan bölü iki. doksan bölü iki kırk beş yapar. doksandan kırk beş çıkarsa kırk beş kırk beş kalır. O halde arkadaşlar ikizkenar dik üçgenlerde her zaman taban açılar kırk beşer derecedir. Uyarı geliyor. Dikkat edin lütfen. B A C dik üçgen, A D kenar ortay. A B eşittir A C. Burada A D kenar ortay yerine yükseklik de denebilirdi. Ya da açı ortay da denebilirdi. Mahsuru yok. Yeter ki şunu bilin daima. Eğer A D verilmiş ve açı ortay, kenar ortay da yükseklikse sevgili arkadaşlar A B C ikizkenar dik üçgeninde bu açıların her birerleri kırk beşer derecedir. Lütfen unutmayınız. Geçiyorum örnek altı. İşte bu kırk beş kırk beş doksan özelliğini görmek için bir örnek yapıyoruz. Neler verilmiş? B A D Görüyorsunuz arkadaşlar doksan derece. Madem B A D doksan derece ve ne verilmiş? B E eşittir Eddie Murphy. Şey, E D. Yani A B D üçgeninde A E aynı zamanda kenarortay konumunda. Muhteşem üçlü bağıntısından dolayı A B D dik üçgense kesinlikle eşittir, eşittir, eşittir. Değil mi? Yes. Madem B A D ikizkenar dik üçgen taban açısı kırk beş kırk beştir. Doğru mu? Evet. E ne biliyorum ben? Bir üçgendeki dış açı yani kırk beş derece kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşittir. yirmi zaten verilmişti. O halde buradan x'i kaç derece bulurum? yirmi beş derece bulurum ki istenendir sevgili arkadaşlarım. Geçiyorum. Neyi gördük şu ana kadar? Dik üçgeni, ikizkenar üçgeni ve geldik en son özel olan eşkenar üçgenlere. Eşkenar üçgendeki açılara baktığımızda arkadaşlar nedir? Bunu ilkokul beşten beri biliyoruz. Tüm kenarlar birbirine eşittir ve her bir açısının ölçüsü altmış derecedir. Eşkenar üçgen neye benziyor? Aynı zamanda arkadaşlar bir ikizkenar üçgene benziyor. O halde şunu lütfen unutmayınız. Tepe açısının ölçüsü altmış derece olan her ikizkenar üçgen eşkenar üçgendir. Dolayısıyla eşkenar üçgenin özel bir hali olduğundan her eşkenar üçgen ikizkenar üçgendir denebilir. Ama lütfen unutmayınız, her ikizkenar üçgen eşkenar değildir. Geçiyorum örnek yediye. A B C bir üçgen var. A doksan derece verilmiş, on derece verilmiş. <coughs> üç tane eşitlik var birbirine ve alfa kaç derece olduğu soruluyor. Şeklimi arkadaşlar aşağıya çizmişim, görüyorsunuz. Madem öyle gel böyle kaidesini burada kullanıyoruz. Değil mi? Evet. Peki arkadaşlar A D E. Niye A D E? E çünkü arkadaşlarım A doksan derece ise ve A E kenar ortaysa işte muhteşem üçlüden dolayı ne olacaktır? Kesinlikle üçü birbirine eşittir. Zaten sonra da bu da eşit verilmişti. O halde A D E üçgeni nedir? Eşkenar üçgendir. Eşkenar üçgense madem açılar kaçar derecedir Mehmet? altmışar derece. Güzel. Ne verilmişti bana? on derece verilmişti. Alfa istenmişti. Alfa artı on derece D B C üçgeninde neye eşittir? altmış derece dış açıya. O halde buradan alfayı kaç buluyorum sevgili arkadaşlarım? elli derece olarak buluyorum ki istenendir. Değerli arkadaşlar geçiyorum. Sık sık bu örnekleri tekrarlıyoruz. Çünkü bunlar arkadan pratik olarak yapmakta fayda var. Soruların çözümünde hep bu kabil yollarla sonuca gidiyoruz. Sekizinci örneğe baktığımız A B C bir üçgen verilmiş ve A B eşittir A C verilmiş. Nasıl bir üçgen? İkizkenar. İsmail. Ne var aynı zamanda burada? B D eşittir D C. Yani A D nedir? Kenar ortay. Ne biliyorduk biz İsmail? İkizkenar üçgende eğer açıortay, kenar ortay yükseklikle varsa diğerleri aynı konumdadır. O halde A D arkadaşlarım burada kenar ortaysa aynı zamanda nelerdir? Yükseklik. Aynı zamanda nedir? Açıortay. O halde altmış burasıysa sevgili arkadaşlarım alfa artı altmış derece eşittir doksan dereceden alfayı otuz derece bulurum. Başka ne söyleyebilirim burada? Madem ki A B C üçgeninde C tepe açısı altmış derece ve burada arkadaşlar A C eşittir A B verilmiş ise bu da bir eşkenar üçgen olacağından <coughs> A açısının tamamı nedir? altmış derece. iki alfa eşittir altmıştan alfayı da otuz derece olarak bulurum. Örnek dokuz. Lütfen unutmayınız. Eğer bir dik üçgen söz konusuysa ve hipotenüsün orta noktası belli ise daima kenar ortay çizeriz ve muhteşem üçlüyü kullanırız arkadaşlar. Şimdi A B C üçgenine bakıyorum ben. E noktası nedir? Hipotenüsün orta noktası. A B eşittir A E eşittir E C veriliyor ve benden yirmi beş derecelik açı verildiğine göre alfa kaç derece derecedir diye soruluyor. <coughs> Madem E orta nokta olduğunu biliyorum, B E'yi birleştiririm. Ne elde ettim sevgili arkadaşlar? Bakınız A B eşittir A E miydi? Evet. B E eşittir A E eşittir E C midir? Evet. O halde A B E üçgeni eşkenardır. Madem eşkenardır, her bir açımız altmışar derecedir. Buraya yirmi beş vermişti. Geriye kaç kalır? otuz beş derece kalır. A B C üçgeninde A altmış derece ise C kaçtır? otuz derecedir. Şu halde A D C üçgeninde otuz derece artı yirmi beş derece eşittir alfa olacağından dolayı alfa eşittir kaç çıkar? elli beş derece olarak bulunur. Ne yapabiliriz başka? A B D üçgeninde madem otuz beş derece ise dik üçgen olduğundan alfa artı otuz beş doksan derece, alfa eşittir elli beş derece de yazabiliriz. Şimdi arkadaşlar bu ana kadar neyi gördük? Özel üçgenlerde açıları gördük. Şimdi ise üçgenin yardımcı elemanlarını vasıtasıyla oluşan özel açıları göreceğiz. Üçgenin yardımcı elemanlarının meydana getirdiği açılar nelerdir? bir. <clears throat> Çevrel çemberin merkezi. Üçgende kenar orta dikmeler bir noktada kesişiyorlar idi. Bu nokta üçgenin çevrel çemberinin merkezidir. Bakın bize bu ne avantajlar sağlıyor. Birlikte görelim. on numaralı örnekte O neymiş? Çevrel çemberin merkeziymiş. otuz altı derece verilmiş, on sekiz derece verilmiş ve X verilmiş. X kaç derecedir diye soruluyor. Sevgili arkadaşlar, madem O çevrel çemberin merkezi ise A'dan, C'den ve B'den geçen bir çember var mıdır hayali? Vardır. Peki arkadaşlar bu çemberin merkezi neresidir? O noktası. O halde A O yarıçap, O C yarıçap ve O B yarıçaptır. Yani R, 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 şey pardon. O halde buradan arkadaşlar A O C ne olur? R, R'den dolayı otuz altı derecedir değil mi? Evet. Peki arkadaşlar B O C üçgende R, R'den dolayı ne olur? on sekiz, on sekiz değil mi? Yes. O halde A B O üçgende R, R'den dolayı ne olur? X. Ne elde ettim sevgili arkadaşlar? A B C üçgeni iç açılar toplamını. on sekiz, on sekiz, otuz altı.
otuz altı otuz altı yetmiş iki artı iki x eşittir yüz seksen dereceden, pardon yüz seksen derece yani. iki x eşittir kaç çıkar sevgili arkadaşlar buradan? yüz sekiz yapar yetmiş iki ve x'i kaç bulurum? otuz altı derece olarak bulurum ki istenendir. Demek ki neyi unutmuyoruz? O eğer çevrel çemberin merkezi ise hemen çevrel çember çiziyorum. R, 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 R'yı kullanarak soruyu çözüyorum arkadaşlar. Önemli bir kural, lütfen unutmayın. Bazı şarj örneklerde karşımıza çıksa da bu örneği bilmekte, bu kuralı bilmekte pardon fayda var. Birazcık çemberle ilgili ama burada arkadaşlar yeri geldiği için bahsetmek gerekiyor. Eğer bir düzlemsel şekilde A B eşit B D eşittir B C varsa, <coughs> affedersiniz, yani B merkezli B A, B D, B C doğru parçaları varsa burada arkadaşlarım dikkat edin lütfen. Eğer C A D minnacık A ise B B C minnacık iki A'dır. Eğer A C B minnacık X ise A B D minnacık iki X'tir. Lütfen unutmayın. Şimdi hemen bununla ilgili örneği yapalım ve sebebini araştıralım. Örnek on bir. Şekilde arkadaşlar A B eşittir, B D eşittir, D C bölü yirmi var, otuz var. X açısı kaç derece olduğuna ulaşmam isteniyor. Lütfen bakar mısınız? Madem ki B A, B D ve B C eşittir, o halde nedir? A'dan, D'den ve C'den geçen bir çember vardır. B merkezi çember. Şu halde arkadaşlar burada nedir? <coughs> Eğer burada gördüğüm C A D açısı otuz derece ise bu açı kaç derece olmak zorundadır? Söylesene Ahmet. Aferin, altmış derece olmak zorundadır. Pekala, burası arkadaşlar altmış derece. A C D açısı yirmi derece ise bunu gören açı kaç derecedir? kırk derece görüyorsunuz. Şu halde istersen bundan sonra şöyle yaparım. A B C üçgeni ikizkenardır derim. yüz derecedir derim. X'tir derim. Bu yoldan giderim. İstersem de A B D ikizkenardır derim. Tepe açısı kırk derece, temel açıları yetmiş yetmiş derece derim. Yani x artı otuz eşittir kaçtan? yetmişten. X'i kırk derece olarak bulurum. Veya yüz burasıysa x nedir arkadaşlar? Söyleyin evet. İkizkenar üçgen mi? Evet, söyle söyle. Nedir? doksandan değil mi? Evet. O halde A B madem ki B C eşitse bunlar da kırk kırk derece olarak bulunur ki istenendir sevgili arkadaşlar. <coughs> Diğer bir yardımcı eleman neydi? İşte çember. Ya da işte çemberin merkezi neden oluşur? İşte o da açıortayların kesim noktası. Yani açıortay üçgenin yardımcı elemanlarından biri olduğundan A D, B E ve C F madem açıortaydır, o halde O noktası işte çemberin merkezi. Yani sevgili arkadaşlar O noktası üçgene içten teğet olan bir çember vardı. Bu nedir? Merkezidir. Şimdi bu çember F'de, D'de, E'de teğet mi? Bunu ilerleyen konularda göreceğiz. Teğet olması gerekmiyor. Özel durumlarda teğet olabilir. Şimdi isterseniz bununla ilgili örneğe geçelim.
Örnek on iki. A B C bir üçgen D T çemberin merkezi. Neler verilmiş? yirmi sekiz derece, kırk derece. Alfa'ya ulaşmam isteniyor sevgili arkadaşlarım. Alfa'ya nasıl ulaşırım acaba diye kara kara düşünmeye gerek yok. Neden? Çünkü madem D T çemberin merkezi ise A D açıortay. O halde yirmi sekiz yirmi sekizdir. B D açıortay. O halde kırk ise kırktır. İster üçgen iç açılar toplamından gidiniz. <coughs> İsterseniz buradaki iç bükey açıdan gidiniz. Siz bilirsiniz. Sonuç buradan elli altı derece gelir A açısı. Buradan seksen derece gelir B açısı ve alfa eşittir yüz seksen derece oluyorsa sevgili arkadaşlarım, alfa eşittir seksenler sadece yüz kalırsa alfanın kırk dört derece olduğu ortaya çıkar. Bazen toplama, toplamalarda hata yapabiliriz. Onu bizim kusurumuz olarak görmeyin. Arkadaşlar hesap bilmediğimize verin. Teşekkür ederim. Üçgenin yüksekliklerin meydana getirdiği açıya gelince arkadaşlar A B C üçgeninde C D ve B A eğer nelerse yükseklik ise sevgili arkadaşlar A açısıyla teta arasındaki bağıntı nedir? Teta bu tarafta da arkadaşlar teta, çünkü neden? Ters açıdır. O halde A, D, K, E bir dörtgendir. Üç açılar toplamı yüz altmış derece olacağından burası da doksan. doksan, doksan, yüz doksan. Alfa artı teta ne yapar? yüz seksen. İşte her zaman bilmemiz gereken şey teta artı alfanın yüz seksen derece olduğu. Ya da şöyle verilebilir. Mesela bin dokuz yüz seksen ikide böyle bir soru gelmişti. Buradaki B K C açısının alfa cinsinden değeri kaçtır diye sormuştu. Burada hemen ne yapıyoruz? Teta eşittir yüz seksen eksi alfa diyerek de sor. Bu soruya cevap verebiliriz. Pardon, seksen bir sorusuydu. Affedersiniz. Örnek on üç. A B C bir üçgen var. C, D ve B neler? Yükseklikler. A vermiş, B vermiş, alfa x vermiş ve A artı B elli altı veriyor. Lütfen bakabilir misiniz sevgili arkadaşlar? B D K üçgeninde şuna ben eğer tek çizgi dersem doksan derece tek çizgi. Bu tek çizgi ise arkadaşlar E K C üçgeninde de tersten dolayı tek çizgidir. Değil mi? Değil mi? Ya söylesene Murtaza. Tamam. doksan ve tek çizgi, doksan ve tek çizgi ise arkadaşlar ne olmak zorundadır? A ve B birbirine eşit olmak zorunda. A artı B kaçtı? elli altı dereceydi. O halde iki tane A madem ki elli altı derece ise sevgili arkadaşlar A'da B'de ne oluyor? yirmi sekiz derece olarak bulunuyor. A ve B yirmi sekiz derece ise A, D, B, A, D, C dik üçgeninde madem D doksan derece, X artı B kaç derecedir? Kaç? doksan. O halde buradan X artı yirmi sekiz eşittir doksan derece oluyorsa X'in kaç derece olduğunu altmış iki derece olduğunu bulmuş olurum. X madem altmış iki derece ise X artı alfa kaçtı? yüz seksen dereceydi. O halde alfa artı altmış iki eşittir yüz seksen derece oluyorsa alfa kaç derecedir? yüz on sekiz derece. Ne istendi benden? Alfayı bulduk mu? Bulduk. X'i bulduk mu? Bulduk. Ne isteniyor? Alfa eksi x. Yani yüz on sekiz dereceden altmış ikiyi çıkarttım. Kaç kalır arkadaşlar? elli altı derece kalır ki o da istenendir. Yani alfa eksi x eşittir elli altı derecedir. Evet değerli arkadaşlar. Geçiyorum ikizkenar üçgende yardımcı elemanlar nelerdir? A B C ikizkenar üçgende sevgili arkadaşlar. Önemli bir ayrıntı burası. A B C madem ikizkenar üçgense K noktası, L noktası, M noktası daima simetri ekseni üzerinde. Nedir bunlar? K noktası arkadaşlar üçgenimizin ağırlık merkezidir. L noktası üçgenimizin iç açıortayların kesim noktası olduğundan iç teğet çemberin merkezidir. M noktası da arkadaşlar yüksekliklerin kesim noktası olduğundan diklik merkezidir. Lütfen K, L, M'nin doğrusu olduğunu bilin. Eğer A B C eşkenar üçgen olsa ne olurdu? K noktası, L noktası ve M noktası çakışık olmak zorundaydı. Örnek on dörde geçiyorum. A B C ikizkenar üçgen H diklik merkezi. H diklik merkezi ise sevgili arkadaşlar A H D'den dolayı daima D doksan derece. İşte görüyorsunuz dik olduğunu görüyoruz. Ne verilmiş? Bizden arkadaşlarım A B C açısı yani B <coughs> B A D açısının dört katı olduğu verilmiş. O halde ben ne yapıyorum? C'ye uzatıyorum doksan derece ve doksan derece. Şimdi eğer ben B A D açısını x dersem A B'de ne olacaktır? dört x. beş tane x var. Eşittir A B D üçgeninde doksan derece. X kaç yapar? on sekiz derece. Neyi uğraşmam isteniyor? Alfaya. dört x ile doksan olduğundan arkadaşlar alfa nedir? Aynı zamanda x'tir. O halde alfa da on sekiz derece olarak bulunur ki istenendir. Eşkenar üçgende yardımcı elemanlar gelince sevgili arkadaşlarım A H dikmesi. Herhangi bir eşkenar üçgende arkadaşlar yükseklik, açıortay, kenarortay aynı doğrudur. A H dikmesinde olduğu gibi. Ve G eğer ağırlık merkezi ise <coughs> eşkenar üçgende ağırlık merkezi, diklik merkezi, iç teğet çemberin merkezi, çevrel çemberin merkezi hep aynı noktadır. Lütfen unutmayınız bunları. Eğer bir A B C üçgeni eşkenar üçgense ve G ağırlık merkezi ise A G nedir? Hem açıortay, kenarortay, yükseklik. B G açıortay, kenarortay, yükseklik. C G açıortay, kenarortay, yükseklik. O halde buradan şu üç açı arkadaşlar daima birbirine eşittir ve ölçüleri yüz yirmi derecedir. Lütfen unutmayınız sevgili arkadaşlarım. Örnek on beşe geliyorum. Burada arkadaşlar benden X ile Y arasındaki bağıntı isteniyor. A B C eşkenar üçgen vermiş. K işte çemberin merkezi. İşte çemberin merkezi aynı zamanda neydi arkadaşlar?
İç açı ortayların kesim noktasıydı. O halde altmış derecelik A B C açıları ne yapar? İki parça böler A K. otuz ve otuz olacağını görüyorsunuz. Burada ne var bakın? A D K nedir arkadaşlar? Aynı zamanda simetri ekseni üzerinde. Yani B D eşittir D C, B K eşittir K C, B A eşittir A C'dir. Şu halde buradan A B D üçgeninde bu açı otuz artı X, <coughs> A D C üçgeninde burası otuz artı Y olur. Madem ki bunlar birbirine eşittir, o halde otuz artı X eşittir otuz artı Y'den X eşittir Y olarak bulunur. X ile Y arasındaki bağıntı. Geçiyorum örnek on altıya. A B C bir üçgen var. yüz beş derece verilmiş. otuz derece D noktası B D eşittir D C veriliyor. Bu veriler dahilinde acaba alfa kaç derecedir diye soruluyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bu tür soruları çözerken hep temel mantığımız şu idi. Eğer bir üçgende otuz, kırk beş, altmış derecelik açılar verilmişse karşısından dikme çizeriz. Ben de öyle yapıyorum. B noktasından B K dikmesini indiriyorum. Madem C otuz derece, B K C dik üçgen, madem D orta nokta, K D ne olmak zorundadır? Kenar ortay. O halde buradan nedir arkadaşlar bakalım. <coughs> K D kenar ortaysa muhteşem üçlüden B D eşittir D C eşittir K D olur mu? Yes. Burası K B C dik üçgeninde altmış derece midir? Evet. Tamamı kaçtı? yüz beşti. Geriye kaç kalır? kırk beş değil mi? Evet. doksan derece mi? Evet. Şu halde arkadaşlar kırk beş ise doksan ise nedir A'nın tamamı? kırk beş derecedir. O halde A K B nasıl bir üçgendir? İkizkenar dik üçgendir. Madem ikizkenar dik üçgen sevgili arkadaşlar, o halde buradan şuna ulaşırım hemen. A K uzunluğu da eşittir B K'ya. B K eşittir B D eşittir K D midir? Evet. Niye? Çünkü K B D eşkenar üçgendir. Şu halde A K eşittir K D olduğunu görürüm. D K C açısı kaç derece? otuz. O halde alfa artı alfa eşittir otuz dereceden alfa eşittir on beş derece bulunur ki istenendir sevgili arkadaşlar. Son olarak örnek on yedi diyorum arkadaşlar. Örnek on yedi yaptıktan sonra bugünkü dersimizi bitireceğiz. Neler verilmiş, neler isteniyor bakalım. Alfa isteniyor, yüz derece verilmiş, eşitlik, eşitlik, eşitlik altmış derece. Ne demiştim? Tepe açısı altmış derece olan her ikizkenar üçgen eşkenardır. Doğru mu söylüyorum Gülsüm? Kızım uyuma. Ha, evet. Pekala. O halde arkadaşlar burada ne yapmam gerekiyor? Bir ikizkenar üçgen olduğunu gördüğüm için B C ve D C'den bunu kullanayım diyorum. B D'yi birleştiriyorum. Ne elde ettim? B D C eşkenar üçgen. Kenarlarına minnacık A dersem minnacık A, minnacık A, minnacık A ve minnacık A olduğunu görüyorum. Ne oldu buradaki E B D üçgeni?
Evet söyle. Tamam. Madem söylemiyorsun, çekiliyorsun, ben sana söyleyeyim o halde. Şimdi bak buraya lütfen. Buradan arkadaşlar eğer burası yüz derecesi nedir? seksen derece. Bura nedir? Bu da seksen derecedir. Neden? Çünkü E B'de ikizkenardır. O halde tepe açısı kaçtır? yirmi derecedir. Şu halde sevgili arkadaşlar B D C açısı altmış derece ise altmış neye eşittir? A ile B'nin toplamına. Yani yirmi artı alfaya. Buradan arkadaşlar alfa kaç çıkar? kırk derece olarak bulunur ki istenendir. Benim de sizden istediğim bu gördüğünüz dersleri bir kez daha tekrar etmek ve bu ana kadar görmüş olduğumuz üç dersin tekrarı yaparak belli bir seviyeye ulaşmanızı sağlamak. Sevgili arkadaşlar, bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize iyi günler, iyi ders çalışmalar.